Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Musa'nın hayatında 26. başlığımız Sefahetu Firavune, Firavun'un ahmaklığı. Sihirbazlar hepsi Allah'a iman getirdikten sonra Firavun onları tehdit etti. Firavun'un bütün tehditlerine rağmen onlar imanlarından vazgeçmediler. Burada da bunun üzerine Firavun'un yapacağı ahmaklıktan bahsedeceğiz. وَاهْتَمَّ فِرْعَوْنُ بِأَمْرِ مُوسَى كَثِيرًا. Firavun Hazreti Musa'nın durumuna çok ihtimam etti. Vehtemme yani önem verdi, önemsedi. Firavun bi emri Musa, Hazreti Musa'nın durumunu çok önemsedi. Yani kesiran çok önemsedi yani ihtimamen kesiran yani. Ve tara nevmuhu ve uykusu kaçtı. Ve bakiye Firavunu la yatibu lehu ta'amun ve la şarabun. Firavun bakiye Firavunu, Firavun kaldı. Şu halet üzerine kaldı. Yani la yatibu lehu ta'amun. Hiçbir yiyecek ona lezzet vermiyor. Ve la şarabun ve hiçbir içecek de ona lezzet vermiyordu artık. O kadar ki bu durum onu etkilemişti. Ve ethara gadabahu'l akharuna eyda. Ve ethara yani tahrik etti, kışkırttı. Gadabahu Firavun'un öfkesini daha da çok kışkırttılar. El akharuna başkaları. Eydan nasıl ki o sihirbazlar onun öfkesini, onun gadabını kışkırtmışlardı, onu öfkelendirmişlerdi. Başkaları da onun öfkesini kışkırttılar, onu daha çok kızdırdılar. Ve kalu o başkaları şöyle dediler. Firavun'a dediler ki: اَتَذَرُ مُوسَى وَقَوْمَهُ لِيُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَيَذَرَكَ وَآلِهَتَكَ. Musa ve kavmini seni ve ilahlarını terk edip yeryüzünde fesatçılık yani bozgunculuk yapmaları için mi bırakacaksın? Etezeru yani bırakacak mısın Musa ve kavmehu? Musa ve kavmini bırakacak mısın? Liyufsidu fil ardi, yeryüzünde bozgunculuk yapsınlar diye bozgunculuk çıkarmaları için bırakacak mısın? Ve yezerake seni terk etmeleri için ve aliheteke ve senin ilahlarını terk etmeleri için mi bırakacaksın? Ve gadibe Firavunu, bu sözler üzerine Firavun öfkelendi ve thâra ve hemen harekete geçti.
Kale, Firavun dedi ki, senukattilu ebnâehum, İsrail oğullarının evlatlarını, erkek çocuklarını öldüreceğiz. Ve nestahyi nisâehum, onların kız çocuklarını sağ bırakacağız. Ve inna fevkahum kahirun, bizler onların üstünde kahrediciyiz, ezicileriz biz, onları ezeceğiz. Ve erade Firavunu en yasudde beni İsrail'e. Firavun İsrail oğullarını vazgeçirmek istedi. Ve ehle Mısır'a, ve Mısır halkını da vazgeçirmek istedi. An Musa, Hazreti Musa'dan vazgeçirmek istedi. Firavun İsrailoğullarını ve Mısır halkını Musa'dan Musa'dan vazgeçirmek istedi. Bikulli hiletin, yani her türlü hileyle yani vazgeçirmek istedi. Yani her türlü hileyle artık hangisi netice verecekse fark etmez. Her türlü hileye başvurdu. Sırf İsrail oğullarını ve Mısır halkını Hazreti Musa'dan vazgeçirmek için. وَنَادَ فِرْعَوْنُ فِي قَوْمِهِ. Firavun kendi kavmi içerisinde seslendi. Kâle dedi ki, ya kavmi, ey kavmim, eleyse li mulku Mısra, Mısır ülkesinin tüm mülkiyeti, bütün mülkü benim değil midir? Ve hâzihil enhâru, bu nehirler de benim değil mi? Tecri min tahti, altımdan akan bu nehirler hepsi benim değil mi? Efelâ tubsirûn, görmüyor musunuz? Bu nehirler, bu Mısır'ın tüm mülkiyeti benim değil mi? Em ana hayrun min hâzellezî huve mehinun. Yani o mu hayırlıysa ben mi hayırlıyım? Min hâzellezî huve mehin. Bu zayıf olandan daha mı hayırlıyım? Ve lâ yekâdu yubîn. Neredeyse konuşamayacak. Yubin, herhangi bir söz ifade edemeyecek olan kişi, yani Hazreti Musa'yı kastediyor. Ve kâle Firavunu fî razânetin ve hilmin. Firavun böyle vakarlılık ve yumuşaklık içerisinde şöyle dedi. Bu sefer vakarlı bir şeyde konuşuyor. Ve kendi topluluğuna diyor ki, Ya eyyuhel mele'u, ey topluluk, ma alimtu lekum min ilahin gayri, kendimden başka sizin için herhangi bir ilah bilmiyorum. Yani sizin tek ilahınız var, o da benim diyor Firavun. Yani ki ennehu, sanki Firavun fetteşe kesiran, çok araştırmış, ve fekkere kesiran, çok düşünmüş, ve nasaha li kavmihi, ve kavmine nasihat ediyor. Ve kâle fi sefahetin ve cununin, ve ahmaklık ve delilik içerisinde şöyle dedi.
فَاَوْقِدْ لِي يَا هَامَانُ عَلَى الطِّينِ. Haman onun kumandanıdır, komutanıdır. Ona diyor ki evqid li, benim için ateş yak, ala tini, çamur üzerine ateş yak. Yani çamuru pişir, onun üzerine onu tuğlalar haline dönüştür anlamında. Tin çamur, evqid yani ateş yak, ala tin çamur üzerine. Fec'al yap, li benim için sarhan, yani yüksek bir kule yap benim için. Lealli umulur ki ben ettali'u ila ilahi Musa. Ettali'u yani yükselirim, Musa'nın ilahına yükselirim. Ve inni ve ben leazunnuhu minel kâzibin. Musa'yı yalancılardan zannediyorum. Bu şekilde konuştu Firavun. Yani yüksek bir kule yapmakla Allah'a ulaşacağını zannediyor. O kadar yani deli ve ahmaktır Firavun. Ve evkade Hamanu ala tini. Onun komutanı Haman da çamur üzerine ateş yaktı. Ve bena sarhan ve bir kule inşa etti. Velakin fakat ila eyne, nereye kadar? Yani bu kule nereye kadar yükseltilebilir ki? Taibe Hamanu, Haman yoruldu artık. Ve taibel bennaun, o inşaatçılar onlar da yoruldular. Ve nefidet tinu, ve çamur tükendi. Vel acurru, o pişirilmiş tuğlalar da, acur o pişirilmiş tuğla kiremit, onlar da tükendi. Ve la yezalu sürekli Firavunu ba'iden, Firavun sürekli uzaklaşıyor. Lem yasil ile sahabi, daha bulutlara ulaşamadı. Yani fadlan anil kameri, bırak aya ulaşmayı, yani daha bulutlara ulaşamadı Firavun. Ve lem yasil ilel kameri, daha aya ulaşamadı. Fadlan ani şemsi, yani bırak güneşi daha aya ulaşamadı Firavun. Ve lem yasil ile şemsi, daha güneşe ulaşamadı. Fadlan anil kevakibi, bırak yıldızları daha güneşe ulaşamadı. Ve lem yasil ilel kevakibi, yıldızlara ulaşamadı. Fadlan anis semai, bırak göğe yani ulaşmayı daha yıldızlara ulaşamadı. Ve khâbe firavunu, Firavun yani korktu. O ve hacile sıkıldı. Ve aceze firavunu ve aciz duruma düştü. Ve ka'ade ve oturdu. Yani yerinde oturdu. Miskinun, Firavun miskindir, perişandır. Ela yedri, bilmiyor mu? Ennallâhe, Cenab-ı Allah halakal arda ve semavatil ula, yeri ve o yüksek semavatları, gökleri yaratandır. Bunu bilmiyor mu? Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Semavat ve yerdeki, göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur.
Yani Allah'ındır. Ve ma beynehuma, gök ve yer arasındaki bütün her şey, ve ma tahte thara, ve toprak altındaki bütün her şey Allah'ın olduğunu bilmiyor mu? Ve huvellezî fis-semâi ilâhun, o Allah ki gökte de ilahtır, ve fil ardı ilahun, yerde de, yeryüzünde de ilahtır. Ve lem yecid Firavunu hileten, Firavun hiçbir hile, yani hiçbir çare bulamadı. İlla ancak şu çareyi buldu. En yaktule Musa, Musa'yı öldürmek istedi. Ve hüccetuhu, yani mazereti ise, öne süreceği delil ise, yani Hazreti Musa'yı öldürme teşebbüsüne dair bunun delili ise şöyleydi. Enne Musa yuzhiru fil ardil fesade. Yeryüzünde fesat çıkarıyor. Bahanesi de buydu yani. Hücceti, yani bahanesi, enne Musa, Hazreti Musa yuzhiru, yani meydana getiriyor. Fil ardı, yeryüzünde el fesade, fesatlık meydana getiriyor. Bahanesi de buydu. Ve kâle Firavunu, Firavun dedi ki zeruni, beni bırakın, yani bana karışmayın. Aktul Musa, Musa'yı öldüreyim. Vel yed'u, ve çağırsın, yani çağırsın, Rabbehu, Rabbini çağırsın. İnni ehâfu en yubeddile dinekum. Ve Firavun diyor, ben korkuyorum ki en yubeddile, Musa'nın değiştirmesinden korkuyorum. Dinekum, sizlerin dininizi, sizin dininizi değiştirmesinden korkuyorum. Ev en yuzhira fil ardil fesade, veyahut yeryüzünde bozgunculuk çıkarmasından korkuyorum, endişe ediyorum. O yüzden beni bırakın, onu öldüreyim diyor kendi kavmine. Mü'minu ali Firavun, Firavun'un ailesinden, onun ehlinden olan bir mümin, yani hatta Firavun'un amcaoğludur kendisi. Firavun'un bu konuşmasından sonra Firavun'a bazı tavsiyelerde bulunacak, bazı konularda Firavun'a karşı duracak. İşte Firavun'a karşı neler söyleyecek merakla bir dahaki derste inşallah öğrenmiş olacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.